Ebu Hureyre'nin, Allah ondan razı olsun, Hazreti Peygamber'den naklettiği bir rivayet var İmam Buhari'nin kitabında. Şöyle söylüyor. İnsanlar evlenirlerken, eş seçerlerken malından dolayı, yani zenginliğinden dolayı, asaletinden dolayı, güzelliğinden dolayı eş seçiyorlar. Sen dindar olanı seç. Türkçe'ye böyle çeviriyoruz. Fazfer bizzati dini. Aslında bizzati din deyince din sahibi, dinine sahip olan kişi falan diye de çevrilebilir. Ama yaygın olan çeviri bu. Sen dindar olanı tercih et, terbiyet yedake, aksi takdirde yani helak olursun, elin boşa çıkar, pişman olursun gibi falan çevrilebilir. Türkçe'ye birebir çeviremeyeceğimiz bir kalıp bu. Yani Resulullah Aleyhisselam eş tavsiyesinde bulunurken dindar olanı seçin diyor. Şimdi bu rivayet çok bilinen, çok konuşulan, çok aktarılan bir rivayettir. Bu rivayette altı çizilmesi gereken ve kapalılığı giderilmesi gereken kelime nedir? Dindar kelimesidir. Dindar deyince ne kastediyoruz? Yani mesela diyelim ki hanımefendinin tesettürlü olması mı? Efendim hanımefendi ve beyefendinin namaz kılıyor olması mı? İçki içmemesi, kumar oynamaması mı? Yani bu tip somut şeyler üzerinden hareket ediyoruz. Evet, bunlar önemli şeylerdir. Önemli göstergelerdir. Ama şimdi bir bakıyoruz. Gerçekten haramların birçoğundan uzak duruyor. Yani bildiğimiz kadarıyla diyelim ki içki içmiyor, kumar oynamıyor, faiz almıyor, zina Allah göstermesin yapmıyor, hırsızlık yok, cinayet yok, hayatında buna benzer haramlar yok. Ama bir bakıyorsunuz akrabalık ilişkileri çok kötü. Evleniyor, dindar bir hanım diye alıyorsunuz. Senin annenle görüşmem diyor, senin kardeşlerinle görüşmem diyor, sizin tarafa gitmem diyor. Annenle ya da babanla iyi geçinmek konusunda kendimi zorlamam diyor. E bakıyorsun tesettürü gayet güzel, ibadetler gayet yerinde, dindar diye aldınız zaten. Ama yani ailenizin temeline dinamit koydu. Aynı şeyi mesela erkek yapabiliyor. Siz dindar bir beyefendi diye evleniyorsunuz. Ben seni annene göndermem diyor. Babanla görüştürmem, kardeşinle görüştürmem diyor. Memleketine göndermem diyor. Ben senin işte arkadaşlarınla görüşmene izin vermem diyor. Komşuya gidip gelemezsin diyor. Böylece onun ailesi başta olmak üzere tüm sosyal hayatını yok sayan bir ilişkiye döndürebiliyor. Bunu da dinden aldığı yetkilerle yaptığını söylüyor. Ya sen dindar da evlenmiştin. Bundan dolayı mutlu olacağını düşünüyordun ve bir anda onun dindarlık modeli, onun dindarlık modeli senin hayatına büyük bir eziyet getirmiş oldu. Mutsuzlukların kaynağı oldu. Mesela çocuklarıyla ilişkilerinde aynı şeyi görebilirsiniz. Parasıyla ilişkilerinde aynı şeyi görebilirsiniz. Yani benzer sorunlar yaşayabilirsiniz. Etrafta yaşayan birçok insan var. O zaman dönüp tekrar düşünmek gerekiyor. Peygamber Aleyhisselam dindar dedi de bu dindar ne?
Benim bildiğim kadarıyla dindar insan modelini görmek için bakabileceğimiz en sağlam, en güvenilir model Peygamber Aleyhisselam'ın etrafındaki insanlar. Şimdi neden peygamberin kendisine bakmıyoruz diyeceksiniz. O zaten peygamber. Allah Teala onu bile isteye bir günaha işlem yönelmekten korudu. İsmet sıfatı var peygamberlerin. Bu anlamda bizim gibi hatalar yapma özelliği olan insanlar kimler? Peygamber Aleyhisselam etrafındaki insanlar. Onlar aynen bizim gibi insanlar. Öyle olunca onların dindarlığı birçok ayet tarafından da onaylanmış. Hazreti Peygamber tarafından birçok defa övgüyle anlatılmış. Öyle olunca dönüp bakıyoruz. Ne yapıyor bu insanlar? Sahabenin dindarlığı deyince ne anlıyoruz? Ben şu örnekler üzerinden gidilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani mesela içki içiyorlardı. Mümindiler ve içki içiyorlardı. Çünkü içki onlara henüz yasaklanmamıştı. Bir gün bir ayet geldi ve içki yasak denildi. Ellerindeki bardağı son kez içip de ondan sonra bırakayım demediler. Ellerindeki bardağı bıraktılar. Evlerindeki içki kaplarını hemen kapının önüne çıkartıp boşalttılar. Ya biraz bir duralım, bir ısınma evresi geçirelim, kendi nefsimi bir hazırlayayım. Hiç böyle bir yola başvurmadılar. Çok netti yani. Yani mesela namazlarını Mescid-i Aksa'ya dönerek kılıyorlardı. Çünkü Peygamber Aleyhisselam onları o tarafa yönlendirmişti. Bir ayet geldi ve Allah Teala dedi ki kıbleniz Mescid-i Aksa değil, bundan sonra Mescid-i Haram'dır denildi. Namazdayken duydular. Namazımızı bitirelim ve bir sonraki vakti Mescid-i Haram'a dönerek kılalım demediler. Duydular ve döndüler. Tam arka taraflarındaydı. Duydular ve döndüler. Başka bir örnek daha söyleyeyim. Müslüman hanımefendiler her Arap kadın gibi giyiniyorlardı. Yani herhangi bir tesettür kuralı yoktu. Yıllarca yoktu. İslam'ın gelişinden itibaren yaklaşık on sekiz yıl boyunca herhangi bir kıyafet düzenlemesi yapılmamıştı. Sonra bir ayet geldi ve bu ayet onlara kıyafet düzenlemesi yaptı. Hiçbir sahabi Müslüman hanım şöyle demedi: biraz alışma devresi geçirmem gerekiyor. Önce bir nefsimi alıştırayım, ısındırayım, ondan sonra geçiş yapayım demediler. Hazreti Ayşe'den gelen rivayet şu ki, ayet geldi, evlerine koştular diyor. Hazreti Ayşe bize anlattı yani. Evlerine koştular ve evlerinde buldukları yatak örtülerini, çarşafları, perde cinsinden şeyleri yırttılar ve hemen üzerlerine geçirdiler diyor. Şimdi bu tür örnekler üzerinden gidin. Dindarın tarifini ben şöyle yapmaktan yanayım. Dindar, Allah'ın emrine, peygamberinin sünnetine teslim olmayı kabul etmiş kişidir. Bu konuda samimi olan kişidir. Dindar kişinin olsa olsa tek sorunu olabilir, o da bilgisizlik sorunu olabilir. Bir konuyla ilgili yanlışlar yapıyor olabilir ama o konuyu yanlış bildiği için yapıyordur.
Eksik bildiği için yapıyordur ya da bilmediği için yapıyordur. Kendisine bilgi tamamlandığında, bilgi düzeltildiğinde ya da olmayan bilgi verildiğinde anında döner. İşte bunun adına dindar kişi diyoruz. Doğru dindar kişi tarifi budur. Kendine ait bir takım tutumların vardır senin. İş hayatında, efendim sosyal hayatta, kadının yeri demişindir. Erkek şöyle olmalı, çocuğa şöyle bakılmalı, çocuk şöyle terbiye edilmeli. Kafanda fikirler vardır. Mesela diyorsundur ki, ya çocuğu namaza yavaş yavaş ısındıra ısındıra başlatmalıyız. Çocuk şöyle on beş yaşına kadar biz ısındıralım. on beş yaşında ergen dönemine geldiğinde sözden anlar, meseleyi kavrar hale geldiğinde geniş geniş anlatalım. İyi de bir hocaya götürürüz. Hatta iyi bir kitap buluruz. İlgili kitaplardan, videolardan falan yerleştiririz ve on beşinden sonra namaza başlatırız diye düşünüyor olabilirsin. Çok mantıklı, pedagojik olarak da çok uygunmuş gibi görünebilir. Senin önüne bir hadis gelir, bir ayet gelir. Teslim olursun. Biter orada iş. Bir dakika ya, hadis böyle söylüyor ama diye başlayan sözler söylemezsiniz. İşte dindarlık dediğim şey budur. Ya bir kadın evinden dışarı çıkmamış, ya camiye gideceğim dedi hanımefendi mesela. Ya deli misin işte evinde kıl falan dedi. Sonra bir baktın sana bir hadis söylendi. Allah'ın kadın kulları namazlarını kılmak için camiye gitmek isterlerse onları sakın engellemeyin rivayeti geldi. Baktın ki rivayet sahih. Önce buna bakarız tabii canım yani. Baktık ki rivayet sahih. Uygulamada evet Hazreti Peygamber'in sahabe hanımları beş vakit namaza bile camiye gelmişler. Yani onlardan daha dindar olacak halin yok ya. Tamam, sesini kesersin. İşte dindarlık dediğim şey budur. Bu tip bir dindarlık var mı yok mu ona bakmak gerekiyor. Yani ne yapıyor bu adam? Bu genç delikanlı, bu genç hanımefendi ne yapıyor? Kendisinin kılık kıyafetiyle ilgili, eğlencesiyle ilgili, okul hayatıyla ilgili, iş hayatıyla ilgili, akrabayla ilişkili, arkadaş ilişkileriyle ilgili hatalar yapıyor olabilir. Bunun tek sebebi bilmemesi olması lazım. Bak şunu yapıyorsun ama şu ayetten, şu hadisten dolayı bu yaptığını değiştirmen gerekiyor denildiğinde eyvallah tamam bırakıyorum diyebilen adam dindar adamdır. Bunu diyemeyen adam dindar adam değildir. Peki nedir? Kötü adam mıdır? Değil. Kötü adam demiyoruz ama dindarlığı eksiktir bu insanın. Dindarlığında kusur vardır. E şimdi dindar insanların da doğruyu bilmelerine rağmen yanlış yaptıkları şeyler yok mudur? Vardır. İşte bu da bu adamın dindarlığında kusurdur. En azından bunun adını koyalım. Bir insan bir takım sembol ibadetleri, ritüel ibadetleri yapıyorum diye kendini dindar diye tanımlayıp yapmadığı yerleri o kadar kusur kadı kızında da olur diye kendini rahatlatacak bir yönteme başvuramaz.
Din neyi ne kadar önemli görüyorsa onu o kadar önemli görür. Yani mesela biraz önce girişte örneği verdiğim örnekleri düşünün. Ben senin annenle görüşmem, ben senin babamla görüşmem, ben senin akrabalarına gitmem diyen bir hanımefendi ya da beyefendi önüne ayetler ve hadisler konulduğunda ve sıla-i rahmin daha beş vakit namaz emredilmeden önce emredildiğini öğrendiğinde ya hoşlanmayabilirim ama yani Allah böyle istiyormuş. Din bu yani. Senin keyfine göre din şekillenmez. Bunu kabul eden kişiye dindar diyoruz. En azından der ki evet bu yaptığım hata. Bu yaptığım hata sözünü de aslında hatayı sürdürmek için bir kılıf olarak kullanmayan kişidir. Hata yaptığı şeyleri fark ettiğinde de düzeltmeye, tövbe etmeye, ıslah olmaya niyetli olan kişidir dindar kişi. Yani sözün özü dindar kişi niyeti, niyeti, tercihi, kararlılığı ve samimiyeti dinle arasındaki ilişkisi dürüst olan kişidir. Allah dindarlığımızda bizi iki yüzlü olmaktan, hatta çok yüzlü olmaktan muhafaza buyursun. Kalbimizi dininde, ayaklarımızı yolunda sabit kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.